Son olarak bakacağımız şampiyonluğa kaç puan yetiyor? Burada Galatasaray üstünden e, simüle ettim çünkü en basiti o. yüzde yüz şampiyonluk garantileyen puan seksen sekiz. Yani seksen sekiz puan toplayan takım şu an itibariyle yüzde yüz şekilde şampiyon oluyor. Bütün simülasyon, on bin simülasyonda da şampiyon çıkmış. Hani ufak tefek ihmalleri dışarıda bırakırsak gerçekçi manada yüzde doksan üstü şampiyon yapacak puan seksen üç aslında otuz dört haftalık periyotta. Peki kırılma nerede yaşanıyor? Yani kaç puana şampiyonun net favorisi olmuyorsunuz? Tabii ki burada yüzde altmış üç nokta iki belki baz alabiliriz. yetmiş sekiz puana bile Galatasaray'ın büyük oranda şampiyon olacağını öngörüyor simülasyon sistemi. yetmiş yedi puan kafa kafaya hemen hemen ama Galatasaray yetmiş altı puan alırsa şampiyonluğun favorisi aslında Fenerbahçe oluyor. Yani yetmiş yedi puanda bir kırılma var. yetmiş altı yetmiş yedi puanda. Galatasaray'ın şu anda bildiğiniz gibi yirmi dokuz puanı var. Kalan yirmi iki haftada minimum bir yetmiş sekize seksene kendini bir atması gerekiyor ki ben şampiyonluğu elde edeyim diyebilir. Tabii ki daha garanti, yukarısı çok daha garantide gözüküyor. Bakalım nasıl gelişecek. Bunu da erken çekmek istedim ki ileride bu puan barajları acaba gerçekleşecek mi? Bunlara da birlikte bakarız.